Semih bisiklet sürmeyi mi biliyor?
Niye geçemiyorsun?
Hayır.
Burası da easy. Aa, evet, hey, herkese selam, ben Mavi Domates ve bugün sizlerle beraber kendime bakmayan karakterimle beraber ve buradaki iki arkadaşla beraber bisiklet sürme oyunu oynuyoruz. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba, evet. O zaman hazırsanız yavaştan başlayalım. Ya zaten buralar çok kolay, sadece W'ye bassan bile geçersin. Tamam, siz önden devam edin. Ben şu an arkadan geliyorum. Bu arada benim baya bir kupam var. Bunlarla bir şeyler almayı düşünüyorum. Yani oyuna girmeden önce Halloween'de baya bir şeyler kasmıştım. Hatta yeni bisiklet de aldım. Hatta galiba itemlerde bak 9 tane uçmam var ama onları da kullanmadım. Tamam. Buralar kolay abicim.
22 tane var.
Gelin.
Yani
Neredesiniz? Neredesiniz?
Geliyoruz.
hem de bana çok güzel bir şey.
Bravo size.
Bravo bize, değil mi?
Tamam.
Ben uçabilirim istersem ama uçmuyorum.
Belli. Uçuyorsun.
Evet.
Semih orada bekleyeceksin. Bir şey yok. Gel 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 gel. Helal sana, helal helal helal. Şuradan direkt zıpla. Tamam gel. Lan. Bekle bekle bekle.
Neyi?
Tamam. Easy peasy.
Ya oğlum siz bunu geçemiyor musunuz?
Kardeşim birinci bisikletteyim kardeş. Burası da easy.
Hızlı.
Aa, burası da easy.
Neredesiniz?
Helal lan sana. Yine level atladım. Lan ne yapıyorum?
Bir tek zıplayışta ben buraya geçerdim ama.
Aynen geçtin kardeş. Çok belli.
Ben buradayım yalnız, geçtim onu.
Hoppa. Aa, gerçekten geçmişsin, ben görmedim. Tamam, burası da easy peasy arkadaşlar. Ömer bisiklet sürerken. Semih bisiklet sürerken.
Semih bisiklet sürmeyi mi biliyor?
<laughs>
İki tekerlekli değil, dört tekerlekli sürüyorum.
Gel gel gel, burası kolay.
Ben şu an sizi geçtim mi geçmedim mi sence?
Geçtin kardeş, gördüm seni az önce yanımdayken. Tamam, burası denge oyunu.
Yani
Denge oyununda düz gitsen bile olur. Bak burada easy peasy.
çok kolay ya.
UGC şeysi titriyor. Bana tıkla abicim diyor.
Ben buralara Easy World gelmiş, Race World gelmiş.
Hop. Le?
Bilmiyorum.
Nasıl geçtin sen? Bendeki internet.
Ya ben niye zıplamadım?
Le? Semih kesinlikle düz gidiyor. Tamam. Helal sana Semih. Reyhan sen yüzde kaçtasın?
Çünkü sizinle aynı yerdeyim.
Niye geçemiyorsun?
Hayır.
<laughs> Burası kolay ama ben ilk oynarken bayağı bir zor gelmişti Roblox'u bıraktığım zamanlarda. Gel şuradan, şuradan ve şuradan. Helal. Şimdi burada en sağdan geliyorsun. Yanlış yerden gelme. En sağdan. Labirenti çözmek için en sağdan gidin. 20.
Ya Emir abim de mi düştü?
Ben düştüm. Ben uçmayı kullanabilirim.
Ya ben nasıl düşüyorum?
Bilmiyorum.
Uy.
Umut Baki, hadi Umut Baki geçersin kanka. Hadi Umut Baki, helal olsun. Maşallah, hadi gel. Oradan da düşmezsin.
Ben oynasam çoktan 60.
Budu.
Oradan da düşmezsin be kardeşim. Oradan da düşmezsin be kardeşim.
Düşmedik ya ben.
Biraz hızlanmaya ne dersiniz arkadaşlar?
Ya ben hızlanırım ama
Tamam o zaman. Hızlanalım.
Just, ben
Tamam, hazır mısın?
ne oldu?
Gösteriyorum.
doğru.
Ha,
Tamam, basıyorum gidiyorum seni, tamam mı?
tamam.
Uçuyorum seni. Sonra oyunu bitirdim diye biliyorum.
Ya
Birisi geçti arkadan.
ben oraya çıkıyorsam
Bir
Üzerinden geçelim.
Nasıl yaptın?
Buna da bakıyorsun, tamam mı? Ben direkt hızlandım tamam mı? Gidiyorum, tamam mı? Şöyle. %75'e indiriyorum.
ben
Yeni bisikleti denemeye ne dersiniz?
Bu ama gerçekten iyi.
Halloween'den aldığım bisikleti size göstermek istiyorum. Beast of the Sky.
Bisiklet.
Ne? Bisiklet nasıl?
Bence bisiklet ya. Mouse ne yaptın?
Ama bisiklet bayağı bir hızlı. En hızlı bisiklet fark ediyor. Baksana hızlanmasına bak şimdi.
Mouse ne yaptın?
Bunu ben yaptım.
Sen nasıl aldın? Sen nasıl aldın onu böyle?
Ne ya? Ama tamam ben.
Zıplamana gerek yok. Hızlı gidersen daha çabuk.
Bekle hemen. Şuradan yapıyorum dedim mi? Yerden checkpoint'e de gittim. Ve 99'a da
Şimdi
vardım. Şu an dünya 2'ye açtım.
açtın. Helal olsun dostum.
Açtım. Tamam o zaman bu videoda buraya kadar olsun.
Biz de bizim notlara geliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.